Gülşah'ın ilk defa yaptıracak. Kabarıyor değil mi?
Evet.
Sert.
Şekil almıyor kolay kolay.
Şekil almıyor. Evet. Başka şikayetin var mı?
Hmm.
Kuru.
Kuru kesinlikle.
Kuru. Mat da görünüyor şu an bence. Mat. Kaba. Şu pozisyonu artık Gülşah bıktırmış. Bakalım.
Elektriklenme çok
Elektrikleniyor. Bakın. Saçı ve bırakıyorum. Böyle kuru olduğu için bu şekilde kalıyor. Keratinli saç böyle biraz sonra yapınca bıraktığımızda su gibi akacak. Pırıl pırıl yumuşacık parlak bir saç olacak. Az sonra bakalım. Nasıl buldun Gülşah? Beğendin mi?
Gayet iyi.
Güzel görünüyor.
Yumuşacık.
Kabarıklık gitti. Pırıl pırıl bir saç geldi. Evet.
Daha parlak.
Biraz önce saçı şöyle alıp bıraktığımda şişip kalıyordu şimdi. Çok güzel bir şekilde yerine geliyor. Saçını güle güle kullan keratinli Amerikan fönün hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.